Selamünaleyküm. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Feyzullah Oguz. Bugün on birinci sınıf kardeşlerime on beş tatilde ne yapmaları gerektiğini, tavsiyelerimi, tecrübelerimi aktaracağım bir video olacak. Umarım fayda görürsünüz. Hadi gelin videoya geçelim. Öncelikle on birinci sınıf kardeşlerime söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Bu on beş tatil gerçekten çok önemli ve bir kırılma noktasını temsil ediyor. Şimdi ya diyeceksiniz daha sınava bir buçuk yıl var falan filan ama şimdi on birinci sınıf dediğimiz sınıf çok ağır A Y T konuları içeren, A Y T'nin omurgası dediğimiz bir sınıf. Şimdi ilk dönemi hallettiğinizi düşünüyorum. Hadi halletmedik vesaire diyelim. Yani ilk dönem bitti, ikinci döneme geçiyoruz artık. Yani ikinci dönemdeki konuları ben düşünüyorum. Yani birinci dönemin hani belki üç dört katı bir ağırlıktadır. Çünkü artık sistemlerin daha detaylılarına giriyorsunuz. Fizikte işte modern fizik vesaire, modern fizik daha doğrusu on ikinci sınıfta da işte momentum, elektrik ve manyetizma falan filan derken yani işler gerçekten çok karmaşıklaşıyor. Hani ben şöyle ki on birinci sınıfın ikinci dönemi bende yoktu mesela. Onu ben kendi e, çalışmalarımla halletmiştim. Şimdi on birinci sınıf bir arkadaşımız on beş tatilde ne yapmalı? Öncelikle T Y T çalışanlar hadi kalkın gidin buradan. Yani gerçekten kalkın gidin. Bana göre on beş tatilde, on birinci sınıfın on beş tatilinde T Y T çalışma kadar saçma bir şey yok. Ya abi sen okulda A Y T görüyorsun. Okul sınavlarına A Y T ile çalışıyorsun. A Y T çalışman lazım. Örnek veriyorum sınavlarında çünkü O B P de çok önemli. Benim on birinci sınıf kardeşlerime tavsiye ettiğim şey okuldaki konularında çalışmaları. Başka hiçbir şey değil. Şimdi ya okuldaki konu zaten A Y T konusu çalışıyorsun ki. Hemen hızlı bir şekilde birinci dönemi hallet. O birinci dönemdeki o vektörlerden ziyade bağlı hareketten sonraki o momentumlar vesaireler, işte sistemler, bunlara çalış ve A Y T denemesi çöz. Kesinlikle. Ya bu on, on ikinci sınıfı görmediğim bilmem ne falan. Tamam, o konuları çözme, boş ver. Limit türev integral çözme. Ama o ilk dönemdeki o konularla alakalı soru çözümü de yapabilirsin. Hiç problem değil. Ama A Y T'yi sen sıkı tutarsan, çünkü T Y T çalıştığın o dönem olacak. O dönemden sonra zaten A Y T on birinci sınıf unutulacak o yazdan sonra vesaire falan filan. Ama çalışırsan bir defa çalışırsın, örnek veriyorum A Y T'ye yaparsın. Ama diğer türlü üç dört defa çalışman lazım. Çünkü sıfır, yani on birinci sınıfın çöp. Ben mesela elektrik ve manyetik, on iki, on birinci sınıfın elektrik ve manyetizmasını bir ay boyunca çalışmıştım. Çünkü bende hiçbir şey yoktu. Sıfırdan başlamıştım. Ama diğer türlü mesela onuncu sınıfta olasılığı çok iyi çalıştığımı hatırlıyorum ben. on ikinci sınıfta sadece üç dört tane sayfaya baktım. Sonra iki üç tane soru çözdüm. Soru çözümüne baktım, bitti.
Olasılığı hani hatırladım yani. Çünkü çalışmıştım ve beynimin bir yerinde depolamıştım. Aynı şekilde sizler A Y T'ye çalışmalısınız. Şimdi A Y T çok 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 önemli. Benden daha iyi biliyorsunuz. Çünkü üç tane T Y T sınavı, üç tane T Y T sınav sorusu, bir tane A Y T sınavına, A Y T sınav sorusuna bedel. O yüzden A Y T çok daha önemli ve siz şimdi zaten A Y T görüyorken A Y T çalışın. Örnek veriyorum, zaten diyorsunuz ki ya biz niye birinci dönemi çalışalım? Ya tamam, istiyorsan ikinci dönemde çalış ama şimdi konular iç içe olduğu için örnek veriyorum vektörleri itme ve momentumda da gördüğün için hani birinci dönem çalışırsan belki ikinci dönemdeki o konuları da bağdaşlaştırırsın, biraz daha şey olur. Biraz daha hani pekişir. Bu manada A Y T sınavı, sınav çalışmaların daha iyi bir şekilde devam eder. Bu manada kesinlikle A Y T çalış. Şimdi nasıl çalışacağım diyorsan da rahat bir şekilde sakin, ses, ses aç şeyini, fizik, kimya, biyoloji. Hadi matematik de çalış. Matematikte on birinci sınıfta ne vardı ya? Ya gel, hadi matematiği de koyalım. Ya ben çünkü fene biraz daha bakmak istiyorum. Çünkü fen hani dediğimiz bir, biraz daha arka tarafa atıldığı için matematikten ziyade. Çünkü matematik herkes çalışıyor, fen arkada kalıyor. Ben de öyle olduğu için söylüyorum sizlere. Eğer sizde öyle bir şey yoksa kesinlikle tabii ki de e, doğru bildiğiniz yoldan şaşmayın. Ama hani fen bir manada biraz geriye atıyor insanı. O yüzden fene kesinlikle çalışın. Matematiği de alıyorsanız alın. Çünkü matematik hep ön planda olduğu için bir şekilde çalışacaksın yani. Hani feni şimdiden halledersen on beş tatilde rahat olur. Fiziği, kimyayı, biyolojiyi tak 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 büyük ihtimal beş ya da altı tane konuyu bitirebileceksin. Çünkü hani de, vektörlere bağlı hareketten tabii ki de bahsetmiyorum. Mesela e, şeyde işte sinir sistemi bir konu mesela ama çok detaylı bir konu olduğu için buna hani dört beş gün belki bir hafta vereceğin için ve iki haftalık bir sürecin olduğu için bu manada sadece üç beş konu seç. Sağlam bir şekilde ilerle, onları temizle, ondan sonra devam et. on birinci sınıf okul dersleri başlayınca şekilde devam et. Yani bir şekilde devam et, anladın mı? İlerle, çalışmalarına devam et. Çalış, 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 çalış. Allah'ın izniyle emeklerinin karşılığını alacaksın. Şunu kesinlikle yapma. Beyaz bir sayfa yaz. Ne? Vektörler, bağlı hareket, momentum, sistemler, kimyada işte denge, hız, bilmem ne, cart, curt. Yazın. E sonra uygulama. Ya ben nasıl yapayım? üç gün ona versem, iki gün buna versem iyi. Bir gün, ilk, ilk gün bir şey yapmadık, az bir şey çalıştık falan filan derken bir hafta geçti. Ya zaten bu plan çöp oldu, at. Bir hafta daha boş. Böyle oluyor genel olarak ki haftalık planlarda da iki gün yapılıyor, sonrası çöp, beş gün boyunca hiçbir şey yapılmıyor. O yüzden yapabileceğin, inandığın bir plan yap. Baktın yapabiliyorsun, tamam. Hemen bir şey çalışmalara başla. Saatlik kesinlikle şey yapma, işte altı saat çalıştım yeter falan filan. Ya konuyu bitir abi sen. Sen konuyu bitirdikten sonra zaten konu, soru tamam. Konuyu bitirdim, hallettim.
Ya istersen yedi saatte bitir, istersen iki saatte bitir. Konuyu bitirdin mi? Bitir. iki saatte bitirirsen diğer iki saat başka bir şeyler yap ya da oyna, oyna. Kendin bilirsin onu. Ama konu bazlı gidersen tüm konuların bittiğinde sınavdaki çıkacak soru tarzlarını görmüş oldun ve sen o soru sınava hazırsın demektir. Bu yüzden A Y T'yi yani on birinci sınıfı kesinlikle önemseyin ve bu alanda kesinlikle hani ciddiye alın. Yani on birinci sınıfı kesinlikle ciddiye alın. Bunu söyleyeyim başta, hani belki farklı bir video gelecektir, e, bu konu hakkında ama on birinci sınıfı kesinlikle ciddiye alan arkadaşlarım daha başarılı oluyor. Çünkü ben mesela dokuz on çöp, çöp yani bildiğin hiçbir şey yapmamış arkadaşlarım on birinci sınıfta ciddi bir şekilde bak ama ciddi bir şekilde çalıştıklarını ve Türkiye derecesi yaptıklarını biliyorum. Yani çünkü niye? A Y T'yi bir manada yaptıkları için T Y T kolay geldi onlara. T Y T'yi hemen üç ayda işte dört ayda falan hallettiler. Hop, ondan sonra puanları silip süpürüp gittiler Boğaziçi'ne, ODTÜ'ye, bilmem neye. Yani benim bu konularda söyleyeceğim yani bu. Sizlerin spesifik bu tarz konularda sorular olursa kesinlikle yorumlar yazın. Ben yorumları kesinlikle okuyorum ve, e, cevaplandırılması gereken bir soruysa da cevaplandırıyorum. Bu alanda kesinlikle hiçbir şüpheniz kalmasın. E, benim bu konu hakkında da söyleyeceğim bu kadar. E, umarım çalışırsınız, umarım çalıştıklarınızın karşılığını alabilirsiniz. E, en güzel temennilerim, en güzel dileklerim sizlerle. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Selametle.